Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün çok önemli bir bilgiyi sizlerle paylaşacağım. Kaynaklarımızdan aldığımız son dakika bilgisi, öğretmen atamaları, kontenjanlar ve tarihiyle ilgili kaynaklarımızdan aldığımız bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Atamalarda arkadaşlar depremden etkilenen 11 ilin durumuna, ihtiyacına göre alım yapılacağı gelen ilk bilgiler arasında. Buradaki ihtiyaçlar 15 Mart itibariyle kesinleşecek. Hangi öğretmen gidiyor, hangi öğretmen kalıyor, vefat eden öğretmenlerimizin ve ailelerinin durumları nedir? Bu tablo netleştikten sonra Mart ayının sonuna doğru atama duyurusunun gelmesi planlanmakta, bekleniyor. Ve şunları da ekleyeyim arkadaşlar. En fazla bu kontenjanları etkileyecek branşlar sınıf öğretmenliği ve rehberlik. O 11 ilimizdeki sınıf öğretmeni ve rehber öğretmen ihtiyaçlarına göre kontenjanda artışın olabileceği yine söylenmekte. Peki ne kadar düşünülüyor? Arkadaşlar ilk etapta kaynaklarımızdan gelen bilgilere göre 40 bin civarında bir atamanın konuşulduğundan bahsedilmekte. İstihdam paketinde bu şekilde yer aldığından bahsedilmekte. Tabii gelişmelere göre, detaylara göre yine aktaracağız. Fakat sınıf öğretmeni ve rehberliğin kontenjanı arttırabileceği söyleniyor. Bu belirleyici faktör olduğu söylenmekte. Dediğimiz gibi Mart ayının sonunda duyurunun gelmesi konuşulmakta. Umarım tüm öğretmenlerimiz için hayırlısı olur. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Yeni bilgiler aldıkça sizlerle yine paylaşacağız.